Merhaba arkadaşlar. Bugün serilerimizin sevilen oyunu Red Ball dört oynuyoruz. <clears throat> Ay. Hmm. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam etsek mi bilemedim. Edelim ya. En son evet karanlık fabrikadaydık. Full canımız var arkadaşlar. Böyle reklamlar izleye izleye artık canlanabiliriz. Harika bir şeydir bu. Böyle zıplayacağız arkadaşlar. Bu taktiği yapabilirsiniz kendi. Oy bak arkadaşlar, biz burada hep çok kötü zorlanmıştık. Bakın arkadaşlar, böyle zorlanmıştık. Burada olduğunuzda şu taktiği yapın, gidin. O sizi zıplatacaktır böyle. Olmazsa zıplama tuşuna da basabilirsiniz. Bu yuvarlak. Biliyorsunuzdur. Red Bull dört ustasısınızdır. Hadi işte bak. Ben burada da zorlanıyorum. Fake! Arkadaşlar fakeledim, harika. Gerisi bana göre bebek oyuncağı arkadaşlar. Ama dur, bu bölümün bazı yerleri de zor. Biz burayı geç... Oha! Geçtik arkadaşlar. Ama arkadaşlar ben şu canımız... Size de bu taktiği öğreteyim. Canımız dörtten bir can gitmişti. Bakın te oyunu tekrar başlattığınızda böyle bir taktik maktik oluyor. Bakın arkadaşlar. Hmm, şöyle hadi. Hadi adam adam. Uy, işte bu be. Arkadaşlar lütfen yine bol bol like ve abone olmayı unutmayınız derken bir can gitti. Neyse yine oyunu yeniden başlatıp yenilerim ama diğer bölümü. Oha! Arkadaşlar bu yer dünya zoru. Bakın. Hayır! Hayır! What? What? Hayır. Oh! Ah! Ah! Az daha bitecektim de ölmedim bu sefer. Arkadaşlar sakın hemen videomuz bitiyor diye üzülmeyin. Çünkü hemen bitmiyor. Sonra biraz daha yapacağız. Çünkü reklam izleyle can fulleme taktiği var. Öyle bir şey veriyorlar. Böyle yapacak. Arkadaşlar tablette he böyle birazcık zor oynuyorsunuz. Zıplama tuşuna basamıyorum. Zıplama tuşuna bildiğini basamıyorum. Az daha düşecektim. Zıplama tuşuna basılmıyor. Boink! Boink! Hayır! Bakın arkadaşlar böyle. Hayır! Hayır ya. Merak etmeyin arkadaşlar, bakın. What?
What? Reklam vermedi. Oha. Nasıl ya? Neyse. Arkadaşlar o zaman iki oyun serisi çekeceğim. Bekleyin arkadaşlar, bir şey yapacağım. Şunu sıfırlayayım. Sonra bunu buradan sıfırlayayım. Arkadaşlar iki oyun serisi yapacağım. Tek başıma birli Superman Deluxe'de oynayacağım. Buna da iki oyun serisi diyeceğim. Bir player. Ay kıyamam. Arkadaşlar. Tabletim satıldığında eski hesabım duruyor. Ay hep hala duruyorlar. Oha. Nasıl bir şey? Harika, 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 harika. Ama arkadaşlar ben genellikle şöyle yapıyorum. Silahlar mı azalmış? Silahlar mı azalmış ama gerçekten? Yoksa ben mi yanlış görüyorum? Hmm, küçücük silahlar azalmış gibi geldi bana. Neyse. Ben normalde arkadaşlar şöyle kendimi test ediyorum. Bunu öyle neyle yapsam neyle yapsam. Buna biz iki oyun serisi demeyelim. Ee, olabilirse size adam şovlama taktiği göstereceğim. Bu arada arkadaşlar şu korsan şapkalı benim. Bakın şimdi arkadaşlar nasıl bir ateş. Boom. Bakın arkadaşlar bir tane o mor kart. Aa bak tuttu. Şimdi o mor kart değilsin. Bu ateş. Bu da ateş. Bu da ateş. Bak bu yakalıyor. Bu yakalıyor. Bu da yakalıyor. Bu ateş. Bir de mor kart gelse bakın bu ne yapıyor? <laughs> Yer değiştiriyor. Adamı şovlamam lazım. Oha adam bana tanecik bile vuramadı. Lan adamı şovluyorum. Adamı kartlarla şovladım vallahi. Güle güle. <laughs> Oha adam bana tane kılına bile dokunduramadı. Oha. Oha adam bana vuramıyor. Yok bir de gelirmiş. Lan! Havaya attım adama geldi. Bom. Adam bana tanecik bile dokunamadı arkadaşlar. Oha. Adamı kartlarla şovladım. Bir şeyle daha şovlayayım.
Bakın arkadaşlar, bu ev yakıyor. Adamı yakıyor. Şöyle yakıyor. Açıl açıl açıl. Çıl. Şöyle bakın, bir kırmızı gelsin. Yeşil böyle yapıyor. Kırmızı bakın. Adamı erittim. Oha! İki saniyede adam eritme challenge. Açık elle adamı şovluyorum. Oha! Adamı şovladım, erittim. Oha, harika yapıştırdım. Tüm. Kırmızı gel. Yupi! Adama bir gramı bile gelmedi. Bu arada arkadaşlar, videomda, her videomda söylediğim gibi lütfen bol bol like ve abone atınız. Bu arada adamı geberttim. Bu arada lütfen arkadaşlar bol bol like ve abone atınız ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Arkadaşlar şaşırmazsınız çünkü her kişi ona birazcık para gelsin diye like istiyor. Bize de para gelsin istiyoruz. Yani anlıyorsunuzdur. Siz de böyle olduğunuzda siz de like deyin. Çünkü böyle para geliyor. Herkes herkes de para isterdir ama annele, annelerimiz genellikle der ki para pis bir şeydir. Sadece böyle bize yemek almak gibi şeyler yeterlidir der. O yüzden ee, şey dediğiniz gibi böyle anneler gibi şeyler, para bizim için biraz önemli. Her, her YouTuber para isterdir. O yüzden her YouTuber'ın lafı videoda bol bol like ve abone olun demektir. Yani o yüzden. Bu niye hep böyle diyor falan demeyin yani. Hadi. Oo, kafasına mı düşecek? Oha! Üstüne düştü. Hadi gel gel. İşte bu. Hadi. Oha. Adam bana çakıyor ama ben de ona çakıyorum. Buz kesti. Arkadaşlar nedense dondurmada Uludağ dağa geliyor. Yani dağ oluyor nedense. Dağ oldu. Yuppi! Jank. <laughs> Adamın farkında değil. Hayır. Güle güle. Lan! Kendimi sapladım. Oha, kendimi sapladım. Lan! Hayır hayır hayır. Oha oha, çüş ama. Güle güle. Lan! Oha! Adam beni tırnak ucuna Nasıl? Şimdi o zaman çekiçle bir şeyler yapacağım. Sanırım ben bu çekicinin nasıl hareket ettiğini biliyorum. Arkadaşlar ben şu an bir on beş dakikalık video düşünüyorum. on beş dakika gibi. Arkadaşlar üç video serisi yapalım mı? Birincisinde Red Bull oynadık. İkincisinde bu oyunu oynadık. Üçüncüsünde Brawl Stars oynamayı deneyelim mi? Kasmazsa oynayalım çünkü tabletimin ay şu anda evimdeyim ve tabletim evimde çekiyor, yani bol bol çekiyor. Yani belki Brawl Stars oynayabiliriz. Oynayak ya, bu maç bitince o dört dakikayı da bununla harcayalım. Var adam yeniyor. Bundan sonra bir el daha oynayalım bitsin. Arkadaşlar bu arada bu oyunu sevdiyseniz adını vereyim. Superman Deluxe. Böyle lan. Ben de duvar duvar öyle şekilli mekilli zannettim. S P U M N Deluxe. Bildiğin Deluxe. Oha, tırnak canım var. Oha, tırnak canım var. Asla adamın yanına gidemem. Tırnak kadar canım var. Vallahi tırnak, hayır. Az daha adamın üstüne kucağına düşecektim. Hayır hayır, tırnak kadar canım var. Hayır. Tırnak kadar, hayır. Canım var. Şimdi ben sana bir tane çakacağım. Bekle. O aldığım silahı alayım bir. Nerede? Aslında ben bir bu çekici ben seviyorum. Bir bununla. Bu çekici sanırım kırmızı geldiğinde kendini atıyordu. Mor geldiğinde evet bu. Ee, mor yine mi bu? At. Ha, kendini atacak. Bakın kendini attı. Yeşil geldiğinde ne oluyor? Benim, oha! Ha. Ikşı güle güle. <laughs> Bam. Oha, tersiyle geçirdim. Lan! Adam bana uf, öyle bir geçirdi ki. Ben kendi kendime gittim. Bom, bim, bom. Oy bak iyi. İyi oynuyorum da canım da az. Bum. Baskın. Ikşın. Bum. Hadi hadi ya. Keşke onu hedefleseydim. Bom. Lan! Yine tırnak kadar canım var. Uçarsın. Uçarsın benden. Aa! Üstüme uçtu.
Arkadaşlar ikili oyun serimize devam edelim. Bu arada sanırım on dört dakikalık bir video olmayacak. Arkadaşlar hangi oyunu oynayalım? Bence Brawl Stars ya. Siz Brawl Stars oynuyor musunuz? Ki kesin oynuyorsunuzdur. Oyun kasarsa ama ne yazık ki Brawl Stars oynayamayız. Çünkü kastığında böyle şu an video çektiğimiz Mobizen uygulaması gidiyor. Siz de video çekmek istiyorsanız Mobizen yazın Play Store'ya ya da başka bir yükleme yerine Mobizen ha, yazın, araya basın. Mobizen böyle turuncu ve üstünde M olan bir şey olduğunda ona basın, yükleyin ve oluyor. Aa, var. Nasıl? İnternet yokmuş arkadaşlar. Nasıl ama ya? Kapatmam lazım. Hmm. Hmm. Ne yapsam? Bir şey diyeceğim. Hmm. Hayır. Ne, ne oynayalım arkadaşlar? Biz konumuza devam edelim. Ne oynayalım? Ha doğru, şu ekran da vardı. Lan. Tablet mi kastı? Clash of Cards oynayalım. Ki kesin olur ama Wi-Fi'yi kapatmam lazım. Yani Wi-Fi'yi. Ya da yok ya. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun, bu kadar olsun. Özür dilerim arkadaşlar. Tablet kastı, o yüzden bu videodan bu kadar olsun. Neyse arkadaşlar, bol bol like ve abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Tam on beş dakika olmasını bekliyorum. Ve bay bay.